Karşı. korkma sönmez bu şafaklarla yüzen al sancak sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak o benim milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir o benim milletimindir ancak Çatma! kurban olayım çehrene nazlı hilal kahraman ırkına bir gül Ne olmaz dökülen kanlarımın sarı aral Hakkıdır, hakka tapan Milletimin istiklali Ben ezelden beridir Hür yaşadım, hür yaşarım Hangi çılgın bana dindir vuracakmış Çelik var Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var Ulusun korkma Nasıl böyle bir imanım var Medeniyet dediğin Tek dişi kalmış canavar Arkadaş Bir yurduma alçaklara uğratmasasın Siperet göğüde de dursun Doğacaktır sana Vadettiği günler hakkın Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Sana düşün altındaki binlerce kefessiz yatanı. Sen şehit oğlusun. İncitme, yazıktır atanı. Verme dünyalara alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatan uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak toprağı sıksan şu eda cananı bütün var malsın dayıda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda ruhumu senden ilahi şudur ancak emeni değmesin mavidimin göğsüne namah remeni bu ezanla ağır güz adetleri temeli ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli o zaman meçtire bin secde eder başla her cerihandan idahi, o şanlık kanlı yaşı. Fışkırır ruhu mücerrefsiz gibi yerden naşım. O zaman yükselerek arşa der belki başım. Dalgalan sende şafaklar gibi ey canlı helal. Olsun artık dökülen dallarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok ismin hal hakkıdır. Bir yaşamış bayramın hürriyet hakkıdır. Hakk'a tapan millet ve